Şuna, Şuna bakın, bakın. bu Hadi. da ne? Hadi ama ben de bakacağım. Vay, Vay, canına. Canına. Vay canına ne kadar da parlak! Vay canına nasıl? bir define! Şeker değil mi? Define mi arıyorsunuz bakalım? Ha? İşte burada bu harita sizi Dev Turkuaz'ın üstündeki, Büyük Yakut'a götürecek. Oooo. Büyük Kaşif, Çupete Johnson efsanesine göre eşi benzeri... Aa. tamam Kaşifler gidip şu defineyi bulalım. Vay canına. Evet! Harika! Kano var, bisiklet de var. Ve dinlenmek için yataklar. Oh. Pekala, hadi gidelim. Siz kalsanız daha iyi olacak. Başınız dönebilir. Bu tehlikeli bir macera. Açıldık, Açıldık maceraya bir koca bir karavana. Koali daha hızlı. Aa, daha gelmedik mi? Şu evlere bakın. Ne kadar güzel, pırıl pırıl. Ay. Ben çok sıkıştım. Şu tarafa. Hey, benim de Ha? Mavi ağaçlar bu tarafta mıymış? Karavana geri dönsek nasıl olur? Olmaz. Bu yuvarlak ipucunu bulmalıyız. Ve de defineyi. Buldum. Mavi ağaçları buldum. Emin misin? Peki ya ipucu? Ha? Ama burada Aa. hiçbir şey yok ki. Şöyle diyor. İki adım sağ, Sonra iki adım sola. Sağ sağ, Sola sola. Ah aynı yere döndük. Burada hiçbir şey yok. Bu hata yanlış. Bu çok zormuş. Büyük Yakut'u Asla bulamayacağız. Veya dev turkazı. Oo, Bakın arkadaşlar az önce ne buldum? Yuvarlak ipucu. Evet. Ali, şu senin karavanın değil mi? deneyeyim. Ha? Siz ne ara araca bindiniz? Kimin umrunda? Karavanımı devirecektiniz. Üstelik canımız yanabilirdi. Topu kaybettik. Ve defineyi de. Hayır. Bakın. Define. O <laughs> Vay canına. Dev tumurk ağzın üstündeki büyük yakut. Çok güzelmiş, çok güzelmiş. Meri Tears. <laughs> Dostluktan daha büyük define yoktur. Sence çüpüde de Johnson haritasına inandılar mı? bilemiyorum ama sonunda sessizliğe kavuştum. <laughs> Aa! Bir de evet. Evet. evet, evet, evet. <laughs>